Kulaklarda, gönüllerde unutamayacağınız izler bırakacak yorumuyla Gaziantep'in sevilen yerel sanatçısı, kültür elçisi, Gaziantep'in bülbülü, medarı iftiharı, Üstad Faruk Lök.
Vurun Antepliler namus günü, vurun Türk milleti mertlik günü. Vurun Antepliler namus günü, vurun Türk milleti mertlik günüdür. Kara yılan der ki harbe oturak, kara yılan der ki harbe oturak, Kilis yollarından kelle getire, kelle getire. Nerede düşman varsa orada bitirek. Vurun Antepliler namus günüdür. Vurun Türk milleti, vurun mertlik günüdür. Vurun Antepliler namus günüdür. Vurun Türk milleti mertlik günüdür. Vurun Antepliler namus Vurun Türk milleti mertlik günüdür. Eller tempo. Sürerim sürerim de gitmez kadana. Sürerim sürerim de gitmez kadana. Fransız kurşunu değmez adama, değmez adama. Benden selam söyle garip anama, analar da böyle yiğit doğursun, analar da böyle yiğit doğursun. Vurun Antepliler namus günüdür, vurun Türk milleti mertlik günüdür. Vurun Antepliler namus günüdür, vurun Türk milleti mertlik günüdür. Vurun Antepliler namus günüdür, vurun Türk milleti mertlik günüdür. Vurun Antepliler namus günüdür, vurun Türk milleti mertlik günüdür. Ben Antepliyim, Şahinim al, mavzer omuzumda yük, ben yumruklarımla dövüşeceğim. Yumruklarım memleket kadar büyük. Hey hey, hey hey, yine de hey hey. Kaytan bıyıklarım, delişmen çağım. Düşman kurşunlarına inat, memleket türküleri çağıracağım. Gaziantep türküleri çağıracağım.
Bir bayrak dalgalanır Antep Kalesi üstünde. Alı kanımdaki al, akı alnımdaki ak. Bayraklar içinde en güzel bayrak. Vurun Antepliler, namus günüdür. Vurun Türk milleti, mertlik günüdür. Evet efendim, şükür kavuşturana, şükür kavuşturana. Efendim 2 yıl aradan sonra, 2 yıl aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz. Vallahi gerçekten bugün burada Gaziantep'i yaşıyoruz. Sizlere Gaziantep'ten Şahinler Diyarı, Şehitler Diyarı, Gaziantep'ten selamlar, sevgiler getirdik. Vurun Antepliler namus günüdür dedik. Milli mücadelemizin o günlerine gittik. Şahinler, Şahin Bey köprüde düşmana aman vermedi, düşmana geçit vermedi. İşte onlar olmasaydı bugün biz burada olmazdık. Onları rahmetle, minnetle anıyoruz. Efendim bu güzel gecede emeği geçen sevgili Frankfurt Gaziantep Derneği'ne çok çok teşekkür ediyorum. Bir kültür yaşanıyor, bir Gaziantep yaşanıyor. Efendim bizlerle tabii ki sizleri buluşturuyor. Efendim hepinize tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum efendim. Sağ olun, var olun.